Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 95. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine decorator function'ları göreceğiz ve bu ders son bir örnek verip bu konuyu kapatacağız dostlar. Geçen derslerde dedik ki decorator'lar function'ların dinamik argüman sistemiyle uyumludur. O halde onunla ilgili de bir örnek vererek bu konuyu kapatalım dostlar. Ben hızlıca bir tane decorator ismi vereceğim. Flexible_decorator. Burada bir decorator ismi verdim. Flexible dedim. Yani esnek anlamına geliyor. Burada sürekli her ders isimlerini değiştiriyorum ki siz farklı farklı isimler verebileceğimizi görün. Yani illaki buraya decorator demek de zorunda değiliz. Fakat biz bunun bir decorator function olduğunu anlamak için şöyle bir isimlendirme veriyoruz. Siz dilediğiniz gibi isimlendirin. Ben versem bu şekilde veririm. Esnek dekoratör diye Türkçe bir isim verdim. Sonra geldim. Toplama işlemini yapabileceğim bakın iki parametre. Bakın iki parametre alabilecek şekilde bir function oluşturdum ve burada toplama işlemi yaptım. İkincisinde ise dikkat edin. Şimdi burada iki tane konumsal argüman verdim, değil mi? Bunlara biz konumsal argüman diyorduk hatırlıyorsanız function'lar konusunda. Şimdi bakın burada bir konumsal argüman daha verdim. Bakın Fehmi Uyar dedim. Buradaki ikinci function için dostlar. Sonra geldim bakın bu sefer anahtar değer argümanı vermeye başladım. İki tane anahtar değer argümanı verdim. Biri yaş, biri ülke ve geldim burada bunu şu şekilde alacağım. Bu derste şu şekilde print'in içerisinde yazacağımız ifadeleri Türkçe yazacağım dostlar. Bu ders kafanız karışmasın diye, buraya odaklanmayın diye içerisini yine Türkçe yazacağım. Ama elbette gördüğünüz gibi diğer kısımları yine İngilizce yazacağım. Şimdi burada da bakın konumsal argümanları vermeye devam ettim. 1, 2, 3, 4 tane konumsal argüman gönderdim. Bir tane anahtar değer gönderdim. Gelecek bakın. Biz buradaki konumsal argümanları nasıl yakalıyorduk? Şuradaki yıldız işaretiyle. Bu bir komuttur dostlar. Yıldızı bırakmak zorundasınız ki şu dördünü şu numbers'ın içerisine alsın. Şu dört tane konumsal argümanı şurada sum adındaki hazır function'ımız ile toplayacak. Bakın sum bizim hazır function'ımız. Python bize sunuyor. Sonra factor dediğim bu şuradaki parametreyi alıyorum. Şurada çarpma işlemi yapıyorum. Yani topladıktan sonra bunları toplayıp 3 ile çarpacağım. Yani şöyle 7, 7 daha 14, 1 daha 15, 3 ile çarpacağım. 45 sonucunu elde etmek istiyorum şurada. Güzel. Burada dikkat etmenizi istediğim bir diğer şey şuradaki return ifadesi. Bakın. Hiçbirinde print yazmadım. Return yazdım. Demek ki ben bunları decorator'da işleyeceğim. O yüzden return ediyorum. Nereye return ediyorum? Aslında decorator'ın içerisine return edeceğim ve oradan kullanacağım. Hızlı bir şekilde oradaki decorator'ımı oluşturup size neler yaptığımızı göstereyim.
Decorator functionlarımı nasıl oluşturuyordum? Bir dış function'ım vardı, bir de iç function'ım vardı. Dış function'ımı oluşturdum ve şuradaki gördüğünüz bakın add, greet ve multiply and sum, yani çarpma ve toplama adındaki şu function'ımı tek tek şu func'ın içerisinden parametre olarak alacağım. Sonra iç kısma gideceğim ve diyeceğim ki burada gönderilen parametreleri ben sayısını bilmiyorum. Sayısını bilmediğim için yıldız attım. Anahtar değer parametresi de almış olabilir. Bakın şurada anahtar değer, anahtar değer. Bakın şurada anahtar değer factor 3. Gördünüz mü? Anahtar değer olarak alabiliriz. Ha, şuradaki args ne isim geliyordu? Şuradaki bildiğimiz konumsal argümanları. Mesela bakın şurada Fehmi Uyar yazıyor. Mesela bakın şurada 2, 5, 7, 1. Mesela bakın şurada 3 ve 4. Bunlar konumsal argümandı ve konumsal argümanlarımızın sayısı dinamik olduğu için şuraya yıldız. Eğer anahtar değer çiftlerinden oluşuyorsa argümanlarım şöyle çift yıldız deyip burada parametreyi alacağım dostlar. Güzel. Şimdi function'ımı çalıştırdım şurada. Dedim ki şu func dediğimiz kısım aslında şurada gelen function'larımın birebir kendisini parametre olarak aldım. Onları çalıştırdım. Result'ın içerisine attım. Return ile result'ı çeviriyorum. Ve şurada da return ile şu iç function'ın komplesini geri gönderiyorum. Güzel. Artık bunların çalışma şeyini öğrendiniz. Kaç ders oldu? Amaç bu değil, değil mi? Decorator'ın amacı ne? Decorator'ın amacı buradaki her 3 function'da, burada 100 function'da olabilirdi. 100 function'da kullanılacak ortak komutlarda kurtulup burada tek seferde yapmak. Mesela burada da istediğimiz, şurada da istediğimiz, şurada da istediğimiz şeyi burada elde edebilmek. Nedir bu mesela? Mesela function'ın ismini alalım. Dostlar, gördüğünüz gibi ben result yani function'ımı çalıştırmadan önce decorator'a diyorum ki bana şu üç bilgiyi gönder. Yani fonksiyonun adını bir bana ver. Konumsal argümanı varsa konumsal argümanı, anahtar değer argümanı varsa onu ver. Hangisi varsa artık. Ha, bunu nasıl ortaya dökebiliriz? Şöyle dökebiliriz aslında bakın. Burada bir if koşulu yaparak yapmamız sanki daha sağlıklı olacak. Bakın, eğer argümanı varsa print yazdırsın. Eğer konumsal argümanı yoksa, sadece anahtar değer argümanı varsa onu da şöyle yazdırsın. If dedik. Bakın ne demiştim size? Demiştim ki function'ı çalıştırmadan önce birçok kodunuz olabilir decorator'da. Sadece print olarak düşünmeyin demiştim. Hemen bir çalıştıralım. Tabi bunu çalıştırdıktan sonra şöyle yapmak daha iyi olacak sanki. Şöyle burada bir print daha oluşturayım. Çünkü function çalıştıktan sonra bir alt satıra geçirsin. Hemen şöyle bir bakayım. Tamam, çok güzel. Bakın çok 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 iyi. Şimdi dikkat edin. Benim add adlı function'ımda ne vardı? Sadece konumsal argümanlar vardı, değil mi? 3 ve 4 diye girmiştim. Yani bildiğin sadece değeri girince buna konumsal argüman diyorduk biz. Güzel, bakın fonksiyonun adı add.
Sadece konumsal argümanları varmış 3 ve 4 adında. Bakın, greet fonksiyonun adıymış. Konumsal argümanı neymiş? Fehmi Uyar. Bakın, sadece bir değer olarak gönderdim onu. String bir değer. Yine bu bir konumsal argümandır dostlar. Anahtar değer değildir. Anahtar değer argümanı da varmış. Bakın, age anahtarmış, 34 değeriymiş. Country anahtarmış, Türkiye değeriymiş. Yani anahtar değer, key value dediğimiz İngilizce'de mantık, tamam mı? Anahtar değer. Bakıyoruz. Multiply and sum'da konumsal argüman var mı? Var. 2, 5, 7 ve 1 konumsal argümanlardır. Yani sadece değerlerimizdir. Ancak anahtar değer argümanı da vardı. Factor 3. Gördünüz mü? Çok başarılı bir şekilde bana hepsini getirdi. Ha, bunu şöyle de hatırlayın istiyorsanız bakın. Sadece konumsal argüman var. Add'de doğru. Greet'te bir tane konumsal argüman var. Fehmi Uyar. Diğerleri anahtar değer, anahtar değer. Yani anahtar değer çifti. Yani anahtar değer argümanı. Multiply and sum function'ına geliyoruz. Bakın, 1, 2, 3, 4 tane konumsal argüman varken bir tane de anahtar değer argümanı var. Gerçekten doğru. Yani burası doğru bir mantıkla çalışıyor dostlar, gördüğünüz gibi. Peki, ben burada function'ımı aldım ve burada return etmiştim. Bakın, burada toplamayı return edince nereye geldi? Bakın, şurada result'ın içerisine geldi artık. Yani şu toplama işi artık burada. E o zaman print ile ben ekrana basayım, yani buradaki verilen return ile o kadar şey gönderdik. Bakın, return ile x plus y dedik, toplama işlemi gönderdik. Return ile merhaba, senin yaşın şu, ülken şu diye bir yazı gönderdik ve aynı zamanda bir toplama ve çarpma işlemi gönderdik return ile. Hepsi dostlar şuraya gelip result'ın içerisine boşaltılıyor. Çünkü bakın, function'ı sonucunu result'a boşalt diyorum. O zaman result'ı ekrana yazdırmamız en mantıklı şey olacaktır. Mesela şöyle diyelim, şu fonksiyonun sonucu şudur diyelim artık. Bakın ne dedim? Dedim ki işte şu fonksiyonun sonucu şudur. Result'tan alalım. Bakın, return ile göndermiştik. Şuradan result'tan alacak. Bakın, return ile şunu gönderdik. Result'tan alacak. Return ile şunu gönderdik. Result'tan alacak. Yani buradaki return'leri boşuna yazmadık. Print değil de return yazıyorsanız siz onu aslında decorator'ın içerisine gönderiyor. Buradan print ile alabilirsiniz. Tamam mı dostlar? Güzel. O zaman şuradan alıp print ile ekrana bastığımız için herhangi bir sorun olmadan şunlar çalışacak. Şu üçü de ekrana yazdırılmış olacak. Bakalım. Şimdi bakalım ne oldu. Bunları zaten gösterdim. Bir de add fonksiyonunun sonucu 7. Gerçekten 3 ile 4'ü toplamış, 7 sonucunu vermiş. Bunu nereden biliyorum? Bunu elbette şuradan biliyorum dostlar. Return x plus y demiştik. Yani topla. Neyi? 3 ile 4. Toplama işlemi vardı. Burada da bir string var. O string'i alacağız. Hemen kontrol edelim. Şurayı bir kapatalım, tekrar çalıştıralım. Şimdi bakın, toplama işlemi var. O yüzden 7 oldu. Doğru. Diğerinde greet vardı. Greet ne yapıyordu? Bakın, greet fonksiyonunun sonucu şu. Merhaba Fehmi Uyar. Yaşın 34, ülken Türkiye. Gerçekten de öyle. Çünkü şuraya dikkat ederseniz bakın. Merhaba şu isimdeki, yaşın şu ve ülken şu diye geldi. Diğerinde ne yaptı? Toplama, sonra şuradaki factor ile çarptı. Factor kaç? 3. E toplama ne bulacak? Onu bir şöyle görelim bakın. Geldi, dedi ki, hemen şöyle göstereyim. Şunu bir tekrar çalıştırayım.
2, 5, 7, 1 konumsal argümanları vardı. Bunu topluyoruz. 7, 5 daha 12, 2 daha 14, 1 daha 15. 15'i 3 ile çarpıp 45 sonucunu elde etmesini bekliyorduk. Bakın, multiply and sum function'ının sonucu 45'miş dostlar. Tamam mı? Bunu da çalıştırmış olduk. Yani ben burada neyi göstermeye çalıştım size dostlar? Burada şunu göstermeye çalıştım. Bakın, konumsal argüman veya anahtar değer argüman veya bakın burada 3 tane var, değil mi? Şurada 2 tane var. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane argüman var. Yani gördüğünüz gibi argüman sayısı dinamik. Yani ne kadar uyumlu, görüyor musunuz? Decorator'larım dinamik olarak almak için, normal konumsal argümanları almak için şunu, benim anahtar değer çiftlerimi almak için şunu kullanıyor. Şu parametreyi. Bu yüzden şu ikisini ikide bir kullanıyorduk. Ha dersiniz ki ben bunları burada çekip kullanamaz mıyım? Elbette orada da çekip kullanabilirdiniz. Mesela bunu bir for döngüsüyle yapabilirdik. Mesela bakın, konumsal argümanlar dedik ya. Şöyle yapalım bakın. Konumsal argüman, şurada ikinci bir parametreye girelim print'e ve şöyle iki noktayı bunun sonuna bırakalım. Ve böylelikle alt alta yazma diyelim. Çünkü for'dan sonra yanına yazdırsın. Şimdi for döngüsünü kurabiliriz. Args burada ne yapıyor? Aslında bana bir tuple türünden sonucu veriyor. Mesela ilkinde biz ne girmiştik? 3 ve 4 girmiştik, değil mi? Bakın, bunu bize tuple olarak veriyor. O halde ben enumerate'i kullanarak bunu alabilirim. Diyorum ki args'ı şuradaki kısma böl. Bakın, şuradaki i dediğimiz kısım aslında 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Item ise değerimizin bizzatihi kendisi. Görelim. Görelim gerçekten çalışıyor mu? Dikkat edin, bakın. Konumsal argümanlar 3 ve 4 diye geldi. Az önce bunu yapmadan önce biz nasıl geliyordu? Bir tuple olarak sonucu döndürüyordu. Ama şu an ben artık bu argümanları alıp onlar üzerinden işlem yapabildiğimi size gösteriyorum aslında. Bakın, burada bir boşluk bırakarak gösterdim. Devamında şöyle yapalım aslında. Şuraya bir backslash n diyeceğiz. Sonuç bir aşağı insin. Evet, bakın yan yana yazdırabildik, gördünüz mü? Aralarına bir boşluk bırakarak. Yani demek ki biz aslında buradaki argümanı şuradan çektiğimizi ispatlamış olduk bakın. Bir for döngüsüyle onları burada işleyebiliyorum. Peki buradaki anahtar değer nasıl işlenecek dostlar? Anahtar değeri işlememizin yolu da şu aziz dostlar. Çünkü biz burada dictionary olarak alıyoruz. O zaman anahtar değer tuple olamaz, değil mi? Dictionary olarak aldığımız için ona göre işlem yapmamız lazım. İlk önce şöyle biz alt alta yazmayalım da şöyle bir nokta bırakalım yanına. Ondan sonra for döngüsünü bastıralım. Şimdi for döngüsünde bu sefer ne yapacağız? Anahtar değer çifti alacağız, değil mi? Geçen derslerde göstermiştim. Bir dictionary'nin for döngüsüyle nasıl alınacağını biliyorsunuz. Bakın. Burada keyword arguments dediğim şuradaki parametreyi aldım. Ve bunu nokta item diyerek şöyle item function'ı ile alacağım. Zaten dictionary konusunda bunu anlatmıştım.
Güzel. O zaman artık onu almamla aramda herhangi bir engel kalmadı. Bakın, print diyorum. Bana ne lazım? Sadece value, değer lazım. Key anahtardır. Anahtara ihtiyacım yok. Yani ben burada age yazmasına, country yazmasına, factor yazmasına ihtiyacım yok, değil mi? Benim neye ihtiyacım var? Buradaki değerlere. Mesela Türkiye, mesela 34, mesela 3 değerine ihtiyacım var. O zaman sadece o değerleri almam benim için yeterli olacaktır. Peki yan yana bir boşluk bırakarak oluşturmasını istiyorum. Bakın, alt alta değil, yan yana oluşturmasını istiyorum. Ve böylelikle gördüğünüz gibi ben artık şuradaki ikinci parametreyi de alıp işleyebilir hale geldim. Bakalım. Evet. Ne diyor bana? Tabii ki şuradaki metodu yanlış yazmışız. Bakın, items olacak. Bunu yanlış yazdık. Şöyle de bir backslash n bırakırsak alt satıra yazması için daha uygun olacak. Bakalım. Şimdi dikkat edin. Konumsal argümanı yazdı. Onun dışında bakın, anahtar değer argümanını da yazdı. Bakın, 34 Türkiye, aralarına boşluk bırakarak. Bakın, konumsal argümanları yazdı. Anahtar değer argümanını yazdı. Dikkat ettiniz mi? Şimdi bunların arasına mesela şöyle istediğimi bırakabilirim. Mesela bakın, aralarına şöyle tire bıraksaydım da olurdu. Bakın, bu verilere aslında decorator function'ın içerisinde de müdahale edebildiğimi görün diye bunu yapıyorum. Her birine tire bırakarak gücünü göstermiş oldum. Elbette bunu tire bırakmak mantıklı olmazdı. Ancak burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın, ben burada verileri çekebiliyorum. Hem buradaki argümanları hem keyword argümanlarını çekebiliyorum. Bunu çektiğimi şöyle hatırlayabilirsiniz. Az önce ben ilk yaptığım haliyle hemen şöyle bir çevireyim. İlk yaptığım haline bakın. Bakın, bir tuple. Gördünüz mü? Bir tuple. Bakın, şurada bir dictionary. Bakın, bir tuple, bir dictionary. Bu şekilde gösteriyordu. Ama ben bunları tuple ve dictionary'den çıkarıp bir veri olarak ekrana yazdırmayı çalıştım for döngüsüyle. Her neyse, decorator'larla birlikte şurada dinamik olarak farklı farklı argüman ve parametreleri alıp burada işleyebilirsiniz. Bunu da size göstermiş oldum. Önümüzdeki ders Python'ın yeni konularıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.